Damla damla aksam sana doldurur musun kalbini benimle? Efendim ben e, özellikle <clears throat> bu ara dönüşünde birkaç kelam edeyim istiyorum. E, buradaki arkadaşlarımdan da rica ediyorum. Çünkü hani ancak böyle bir herkes bir çaylar kahveler tazelendi. Benim de kahvem tazelendi bu arada. Böyle bir oturduk ekran başına. Herkes bir kurulsun. E, biraz önce program başında söyledim ama yenilemekte fayda görüyorum. Efendim Dünya Kadınlar Günü'nü biliyorsunuz. Birkaç gün önce idrak ettik, öyle derler değil mi? İdrak ettik. İdrak ettik mi acaba? <laughs> Onu bilmiyorum ama kutladık diyelim. Ee, bütün hanımefendilerin, bütün kadınların Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Bugünkü bütün şarkılar öncelikle çok saygıdeğer hanımefendilere, bütün kadınlara gelmiş oluyor. Burada birkaç tane isteğimiz var. Mesela Sema Sevda Özcan hanımefendi eşi Haluk Bey için istemişler. Al ömrümüyü söyleyeceğiz. Seni seviyorumu biraz önce bütün kadınlara söyledik. Ayrıca Tuğba Hanım İstanbul'dan canlı bağlantıyla bizi mutlu etti sağ olsun. O kadar tatlı, o kadar böyle yumuşacık bir sesi vardı onun da. E, verdiği enerji sayesinde biz de mutlu olduk. Yani olmuyor onun için seslendirdik. Şimdi bir anda baş başa kaldık. Günü gelir. Dur bir dakika. Al ömrümü. Güzel, bu ses iyidir. Böyle numaralar yapma Timurcuğum ama. <laughs> Günü gelir sen de benden çekip gidersen, gidip de bir daha dönmeyeceksen. Al ömrümü koy ömrünün üstüne, senden gelsin ölüm başım üstüne. Al ömrümü koy ömrünün üstüne, senden gelsin ölüm başım üstüne. Ellerini ellerimden alıp gidersen, gidip de bir daha dönmeyeceksen. Al ömrümü koy ömrünün üstüne, senden gelsin ölüm başım üstüne. Al ömrümü koy ömrünün üstüne, senden gelsin ölüm başım üstüne. Al ömrümü koy ömrümün üstüne, senden gelsin ölüm başım üstüne. Al ömrümü koy ömrünün üstüne, senden gelsin ölüm başım üstüne. Sol dek alır mısın lütfen? Dem olsun.